Bismillahirrahmanirrahim. El mef'ulu fih. Mef'ulu fih nedir? Adından da tahmin edileceği gibi içinde mef'uliyet olan, bu da ya zamandır ya da mekandır. Yani mef'ul içinde olandır. Şöyle içinde fiil yapılan yani. Mekan da olur, zaman da olur. Dehaletil kafiletul medinete leylen. Zaman mef'ulü fihi cinsidir. Geceleyin. Ve nezelel musafirune bil funduki. Bil funduk ifadesi harfi cerri ile beraber mef'ulü fih. Ve sallu salatel işai thumme namu fi gurafihim. Yine fi gurafihim mef'ulü fih. Nezelel mataru muntasafel leyli. Muntasafel leyl. Bu da yine mef'ulü fih, gece yarısı. Sallal musafirune salatel fecri ve saferetil kafiletu tulu'aş şemsi. Bu da güneş doğarken zaman zarfı. Türkçe'ye göre mef'ulü fih de Arapçaya göre. Yani manası çok basit. Söylemeye gerek duymadım. Dehaletil kafiletu. Şimdi şöyle bir tay, yani müenneslik tası kendinden sonra harf tarif geldi mi şöyle kesra ile bağlanır. Onu söyleyeyim. Dehaletil kafiletu. Kafile girdi el medinete, şehre girdi. Leylen, geceleyin. Ve nezelel musafirune, misafirler indi. Yani ya da yani bir menzil haline getirdi orayı. Bil funduk. Otele indi. Otele yerleşti anlamında diyeceğiz. Ve tabi burada funduk o zamanın şartlarında han diyoruz. Ve sallu, ve kıldılar, namaz kıldılar. Hangi namaz? Salat el işai. İşa namazı. Thumme namu, sonra uyudular fi gurafihim. Odalarında. Şu odalardır. Bu da onların odaları, odalarında yani. Nezelel matar, yağmur indi. Muntasifel leyli. Dikkat ederseniz muntasife dedi. Çünkü leylen de öyleydi. Fethadır. Mef'uldür çünkü. Mef'ulü fih. Gece yarısı, gecenin yarısı. Sallal misafirun, misafirler namaz kıldı. Salatel fecri, sabah namazını.
Ve saferetil kafiletu. Bakın burada saferetil kafiletu. Kafile yolculuk etti. Tulu'aş şemsi. Evet. Yola çıktı yani güneş doğarken. Soru cevap. Şimdi biz yani bakmadan cevap vereceğiz inşallah. Gerçi cevapları o vermiş. Meta dehaletil kafiletul medinete, dehaletil kafiletul medinete leylen. Eyne nezele, bakın ya eynedir ya metadır. Yani mef'ulü fihi soran edatlar. Soru edatları. Ne zaman? Nereye? Eyne nezelel misafirun? Nezele misafiruna bi fundukin kebirin. Eyne taaşşa el misafirun? Taaşşa yemek yemek, akşam yemeği yemek. Taaşşal misafiruna fil funduk. Handa yediler yemeğini. Eyne sallal misafirun? Misafirler nerede namaz kıldı? Sallal misafiruna fil funduk. Handa. Yine bu tabi bizden zaman zarfı, mekan zarfı istediği için şöyle bir işaretleyelim. Leylen, bil funduki, kebir onun sıfatı oluyor. Ondan sonra fil funduk, fil funduk. Bunlar hepsi mef'ul fihtir. Eyne namel misafirun? Name fiil olduğu için mef'ul arayacağız. Namel misafirune fi gurafihim. Burada fi gurafihim, fi guraf aslında him mudaf ileyhtir. Meta nezelel metar, nezelel metaru fi leyli, fi leyl. Burada mef'ulü fihtir. Ya da nezelel metaru leylen de diyebiliriz. O da mef'ulü fih. Meta saferetil kafiletu. Ne zaman? Tulu'aş şems diyeceğiz. Saferetil kafiletu tulu'aş şemsi. Mef'ulü fih. Ya da saferetil kafiletu inde tulu'uş şemsi. İnde kelimesiyle deseniz yine mef'ulü fih olur. İnde. Tehaşşa dedik akşam yemeği yemek. Tegadda öğle yemeği yemek. Gurfetun odadır. Guref odalar demektir. Bu sayfayı da yapalım. Dersi bitirelim. Mef'ulü fi fiilin olduğu zamanı ya da mekanı belirtir. Yani fi gurefihim, leylen, naharen, zöhren yani geceleyin, gündüzleyin, öğleyin. Bunlar hepsi mef'ulü fi'tir. Ve bir de mef'ulü fi mensup olur. Dikkat edelim. Başında harfi cer yoksa. Varsa da mahallen mensuptur. Fil funduk cer harfi ile mecrurdan meydana gelmiş olabilir. Car ve mecruru. Bu ikisinin yani fi ile bu şekilde car mecrur ile de mef'ulü fi yapılabilir. Yine zaman zarfı ba'de ve kable şeklinde kullanılır.
Ya da mekan zarfı halfe, emame yani arkasında, önünde, tahta altında, fevka üstünde gibi bu şekilde de kullanılabilir mef'ulü fih. Şöyle bir metin var. Bir hadis-i şerif. Talha bin Ubeydullah rivayet ediyor. An Talha'ta, bakın burada bir şey söyleyeceğim. İbn <clears throat> burada neye tabidir? Talhata'nın irabına tabidir. Talhata irabı neyse o da odur. Talhata irabını nereden bulacağım? An faili yani amil budur, amil. Bunu irabına etki eden andır. An da harfi cer olduğu üzere bunu mecrur yapar. Kesra yapar yani. Talha özel bir isim, hem de ta'i merbutalı bir isim olduğu için üzerinde iki tane özellik var. Özel isim, bir de ta'i merbutası var. Bu iki özellikten dolayı gayrimunsariftir. Dolayısıyla bu cer almaz, yani kesra almaz. Bunun kesralı hali fethalıdır. İşte bu mahallen mecrurdur. Dolayısıyla bunu da mecrur yapacağım. Yani bunu an Talhata ibne deseniz yanlış olur. İbni çünkü bu gayrimunsarif değil. Munsariftir. Sarf olunur. Kesra alır. Dolayısıyla an Talha'ya ne yapıyorsa an İbne de onu yapar. An Talhata ibni Ubeydillahi radıyallahu anh. Ubeyd yine aynı şekilde andan etkileniyor. Radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, yekul der ki <clears throat> Ca raculun, bir adam geldi, min ehli Necd. Ehli Necd yani Necd kabilesinden öyle diyelim, bir adam geldi. İle Resulillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ona doğru. Sallallahu aleyhi ve sellem thairu re'si. Başı dağınık. Saçları dağınık yani. Thairu re'si. Nesma'u deviyye. Devi çok böyle kısık bir ses demektir. Uğultu. Nesma'u işitiyorduk. Deviyye savtihi. Onun sesinin uğultusunu işitiyorduk. Ve la nefkahu. Ve anlamıyorduk ne dediğini. Ma yakul. Ne dediğini anlamıyorduk yani. Yabancı birisi yani. Böyle sessiz konuşuyormuş. Hatta dena, ta ki yaklaşana kadar. Peygamber Efendimiz'e yaklaşana kadar. Ona yaklaşınca sesi geldi artık. Ses yükseldi. Feyza huve yes'elu. Derken o sormaya başladı. Sordu. Anil İslam. İslam'dan sormaya başladı. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani İslam nedir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hamsu salavatin fil yevmi vel leyleti. Gün ve gecede 5 vakit namazdır. İslam odur. Fekale hel aleyye gayruha. Bu beşten fazla, beşten gayrısı var mı üzerime aleyye? Kale la. Peygamber Efendimiz dedi yok.
İlla en tetavva'a, ancak sen tatavvu yaparsan olabilir. Yani fazladan kılarsan kılarsın. Nafile tatavvu namazı. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve siyamu Ramazan. Peygamber Efendimiz İslam'ın tarifine devam etti. Ve Ramazan orucudur İslam. 5 vakit namaz, Ramazan orucu. Kâle hel aleyye gayru. Bu Necid halkından olan adam dedi ki hel aleyye gayru. Onun gayrından bana var mı? Yani o savmın gayrısına bana var mı? Farz olan. Kâle la. Dedi ki yok. Ramazan ayı dışında farz yok. İlla en tetavva. Ancak sen tetavva edersen o ayrı. Fazlasını kılabilirsin nafile. Pazartesi, perşembe oruçları gibi insan düşünüyor. Kâle ve zekere lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani kâle Ubeydullah, Talha bin Ubeydullah dedi ki ve zekere lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona söyledi. Ez-zekat. Zekatı zikretti. Bir de zekat var. O da farz. Kâle, o adam dedi ki hel aleyye gayruha, zekatın haricinde bana var mı farz? Kâle la. İlla en tetavva'a. Ancak sen tetavvu edersen, tetavva'a sen yaparsan, ziyade kılarsan olur. Yani yapabilirsin. Fazladan zekat verebilirsin. Sadaka. Kâle artık feedbere raculu dediği için ben bu kâleyi Talha bin Ubeydullah'a veriyorum. Kâle yani faili odur. Kâle Talha bin Ubeydullah feedbere raculu, adam geri döndü. Ve huve yekul, şunu derken, şunu diyerek geri döndü. Vallahi, vallahi burada vav kasem vavudur çünkü bu kesra yapmış lafzatullah'ı. Vallahi Allah'a yemin ederim ki la ezidu ala haza ve la enkusu. Bunun üzerine ala haza la ezidu, arttırmayacağım, ve la enkusu, eksiltmeyeceğim. Yani hamsu salavat, siyam-ı Ramazan, bir de zekat. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, tabi Peygamberimiz bunu işitti. Adamın böyle dediğini, ben ne arttıracağım ne eksilteceğim. Aynen 5 vakit namazımı kılacağım. Ramazan orucunu tek tutacağım. Bir de zekatımı tek vereceğim. Başka fazladan sadaka değil, fazladan oruç tutmayacağım, fazladan namaz kılmayacağım. Sadece 5 vakit namazı tek kılacağım dedi bak. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz dedi ki Eflaha in sadak. Eğer doğru söylediyse, eğer bu sözünde sadıksa, sözüne uyarsa kurtulmuştur. Demek ki 5 vakit namazı tek başına da kılan insan kurtulur. Bu hadis ona delildir. Bu şekilde çalışma yaptık. Bir sonraki dersimizde inşallah alıştırmalar ile devam edeceğiz.